Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden slota giriyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Nightmare Magelerin esiri altında bir slot. Hazır boş bulmuşken vakit kaybetmek istemedim. Hemen slota girdim. Şimdi başlangıç manasını, potunu, wolfünü ekrana yazacağım. Videonun sonunda ekstra bir pot kullanımı olursa büyük ihtimalle olacaktır. Onu da ekleyerek masraftan düşeceğim. Hemen girelim Flota. Kalabildiğim kadar kalacağım. Değerlendirme kısmında görüşmek üzere. The sky onto my heart to cover up what I don't want to show. I let you in deeper. You I let you in deeper than I let anyone else before. Put my broken pieces, took 'em all and made yours. Didn't know when my heart be needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take. me you in deeper than i let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took them all and made them yours. Didn't know all my heart be needed, skipping out, no I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me to You are deeper than I met anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took them all and made yours. Did I know when my heart be needed skipping out? No, I can't keep score when I lose my breath. Boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me high. Thank mm -hmm. you. sonuna geldim arkadaşlar. Nightmare farmımız bitti. Şimdi 122 tane jump potu, yaklaşık 100 tane de mana harcadım. 900 k gibi bir giderim var orada. Karımdan hani gelirden düştüğümüzde karımız yarım saatte 2.4 hem gibi bir kar var. Saatlik yaklaşık 5 hem kar bırakıyor slot. 2500 AP ile döndüğümde. Siz de hesabınızı yaparken ona göre Hani kendinize orantı yapabilirsiniz benim apm 2500 civarında Tabii burası daha çok geniye magelerin takıldığı bir yer yani nasıl boş kaldı burası bilmiyorum belki bu son düzenlemeden dolayı tak taksilerin bitirilmesinden kaynaklı olabilir ya da onunla alakalı değildir tam bilmiyorum açıkçası ama burayı ilk defa boş gördüm ben rosetta'da Hemen gelip farmlamak istedim o yüzden Yani slot güzel bir çöp slotu Alternatif çöp slotlarından esland için Güncel Drop Oranlarını düşündüğümüzde esland'da saatte 5 emkar iyidir Boş bulunduğunda değerlendirilebileceğini düşündüğüm bir slot öneririm o yüzden Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayanların kanalıma abone olmasını rica ediyorum. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.